Pus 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 pus. Şş, pus, pus, pus. Gelsin gelsin bırak. Lan.
Bebeğim gel bebeğim.
Marked a location.
Oğlum konuşma çıktı.
Gitti.
Gel gel. Ay otobüs kaçtı.
Yes.
Oğlum var ya. Ötekine bindi ya.
Marked a location.
Aa, adamlar var, adamlar var. Sola git, sola sola. Selamünaleyküm. Oy oy oy. Melike.
Heveslendim, bir heyecan yaptım şimdi.
Baba. Bu araç ne böyle? Uzay mekiği gibi aynı uçabiliyor mu lan acaba?
Ben süreyim mi?
Uçuyorsa var ya süper olur ya. Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Erangel haritasında yeni gelen haritayı deniyoruz arkadaşlar. Şöyle Primorsk'a doğru atladık. Burada bir şeyler gördük. Haritayı tek tek inceleyerek gidelim dedik arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen hemen şöyle bir indik. Gelen giden var mı? Biraz daha sakin olur diye atladım ama denemek için. Hemen
Bir kaç kişi gördüğüm gibi ya.
hemen bir lootlanalım. Ulan işaret bir şey sandım şunu ya. Kalp krizi geçiriyordum.
Bak bak kasmıyor şimdi.
Aa neymiş la bu? Yakıt ve batarya paketi diyor. Dur bakayım bağlayalım, neymiş bu? Değişmiş mi? Ne olmuş anlamadım. Sadece ismi değişmiş herhalde arkadaşlar. Oy. Adam mı var?
Adam şeref.
Nerede? Şerefsiz.
Marked a location.
Lan uçuyor bunlar, uçuyor, kaçacak bunlar. Aha burada.
Marked a location.
Burada da adam var. Dikkat et. Sen hayırdır oğlum.
Dur.
Nerede o?
Dur dikkat et, evde bak, ses almıyor musun sen?
Marked a location.
Şuna bak.
Evde ikini biliyorum. Onu vurdum da. Farklı bir yerde mi var? Hangi?
Ne diyorsun Oğuz? Hiçbir şey anlamadım.
Hangi evde var bir de? Başka. Aa geliyor. Karşıda var, geliyor. E öl artık.
Lan Mert.
Ulan öl lan.
Silahım yok ki ya.
Adam ölümsüz ya. Ulan öl. Nereye gitti? Ulan öl. Nereye gitti o?
Bekle, gitme adamın üstüne gitme.
Evde.
Lan ne oldu, oyun dondu Allah.
Evde evde.
Bekle bekle.
Güm. Hadi lan. Pompalıyla ben basıyorum bunu ya.
Marked a location.
Aa iki kişiler, iki kişiler dur.
Arkadan atladı.
Birini indirdim. Canım az ama. Hop onu da indirdim.
Benim mermim yok.
Oğlum ne yapıyorsun sen manyak? Pompalı şov ya. Pompalı şov izliyorsunuz arkadaşlar. Kar- Karşıda bir kişi daha görmüştüm bu arada. İşaretleyemedim de.
Adam var, adam var.
Aynen karşı. Evde mi o?
Enemies ahead!
Evet evet.
Marked a location.
Bir sallayayım şöyle. Ha patladı. Nasıl patlamadı? Ha onu.
Lan oğlum ya. <laughs> Salak.
O nasıl patlamadı ya? Biri daha var ha, bu biriyle çatışıyordu.
Bak sana yardım paketi atıyorum. Hop tut onu.
Ha ne oldu? Enerji içeceği var içinde. Ya ne saçma, yardım paketi de bu muymuş?
Ver onu ver. Versene, niye içiyorsun?
Yardım atmadın mı? <laughs> Allah Allah, yardım paketi diyorsun, adı üstünde.
Atmadın. Allah Allah.
Bir de geri bekliyor benden.
Sana gösteriyorum. Sen niye içiyorsun?
<laughs> Hop. Ama ses sadece bende çıkıyor galiba. Oo, polis kalkanı diyor. Hemen deniyoruz.
Yo ben duyuyorum.
Polis kalkanlı.
Bana geliyor senin cam kırdığın.
Şöyle bir oy. Fena çatışılır bununla var ya. Şöyle.
Oğuz beni duymuyor ya. Vallahi beni duymuyorsun.
Duyuyorum ben seni bebeğim.
Burada üç seviye yelek var, gel.
I got supplies.
Gel şu füzeyi de deneyelim, gel. Gel.
Bir dakika. Geliyorum. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir füzeye de bir bakalım. Açılıyor diyor. Hazır mısın?
Dur bir dakika.
Hadi.
Gir diyor. Ha girdi.
Yapıştır. Oy. Oğlum kendimi uzaya fırlatılıyormuş gibi hissettim.
Dur bir dakika.
Oha. Şu tarafa doğru gidelim. Oy. Güzel güzel abi, güzel. Bayağı iyi.
Ne tarafa gidiyoruz?
Vallahi işaretlediğim yere doğru gel. Ben o tarafa doğru gidiyorum.
Metro mu?
Metro.
Ha, ama geçti artık.
Oo, metro getirmişler.
Ee, biz buraya geldik de ne oldu?
Durak.
Ha burada da var.
Du- Durakları.
Öyle mi?
Burada durağı var galiba. Şöyle bir inelim bakalım. Muhtemelen burada durağı var. Nereye gitti lan o? Durak neredeydi? Aa, burada durağı var. İki tane gidiş dönüş. Ego. <laughs> M dördü kullanırım.
Lan da radar var bizim burada.
Aa metro geliyor, metro, çabuk ol. Ana.
Metroda biri var mı metroda?
<laughs> Metro geliyor.
Kaçıracak şimdi bunu.
Koş koş koş, metroya koş.
Aa durmuyor biz yanındayken. Dur abi dur abi dur.
Durak, durakta duruyor, durakta.
Have an exciting journey.
Aha biri gidiyor.
Çabuk çabuk. İçinde adam mı vardı?
Durakta mı?
<laughs> Çabuk durağa durdu.
Yo bilmiyorum ki adam mı var? Dur da.
Çabuk çabuk çabuk.
Arriving.
Aha.
Thank you for taking Hyperlines.
Silah. Abi kapıyı aç
Oo bindim ben.
Good luck.
kapıyı. Aha bindim ben de tamam.
Diğer taraf <laughs> Diğer tarafta.
Kapıyı açmıyor ya.
Oo biz sürebiliyoruz mu?
Adama bak, nerede lan bu adam?
Biz sürebiliyoruz mu acaba?
Welcome to Hyperlines.
Oo.
Aa kim ateş ediyor?
Hope you will have an exciting journey.
Camı kapatabiliyor. Aa camı kapatabiliyorsun. Bak görüyor musun?
E kapat o zaman.
<laughs> Otomatik cam.
Kapat. Aç.
<laughs>
Aa aferin lan.
Oo biriyle çatışacağımız zaman aynen korona var.
Biraz şöyle hava alalım ya. Korona var. Korona var. Hava alalım.
Dur.
Açsanıza abi kapıyı. Şey pencereyi.
<laughs> Korona var arkadaşlar.
Tamam yeter. Çarptı çarptı çarptı.
Camları açıyoruz. Aha dire diğer durağa geldik. Dire direği ne lan? Diğer durak. Adam var mı? Diğerine bak bir. Camları kapat, camları.
Bakta kaldı ya.
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperlines.
Bakta kaldı bura. Kapat.
Havargi.
Good luck.
Ha?
Havargi. <laughs> La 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 la.
Götür götür bizi götür hadi.
Kaçırırım da otobüsü.
Yok inmiyor inmiyor götür.
Welcome to
<laughs>
İnmiyor, inmiyor.
Hyperlines. Hope you will have an exciting
<laughs>
Biraz dağıtayım ya.
journey.
Güzel ya, benim tramvay hoşuma gitti. Poçinki durağı.
Vallahi. Dur abi nereye götürüyorsun bizi?
Poçinki'ye geldik. Aha adam var lan.
He. Adam var lan.
Aa adam geliyor. Pus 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 pus. Şş, pus, pus, pus. Gelsin gelsin, bırak.
The bus is arriving. Thank you for taking
Bebeğim gel bebeğim.
Lan.
Good luck.
Marked a location.
Oğlum sen kime sıkıyorsun?
Bir kişi de.
Gel gel. Hay otobüs kaçtı.
Bir
Hyperlines. Hope you will have an exciting bus is arriving.
Oğlum var ya. Ötekine bindi ya.
Marked a location.
Ha.
ya.
Hadi geçmiş olsun, öldüler. Diğeri nerede?
Öldüler de bana sıktılar o.
Öldüler, gidiyorlar. <laughs> Trenin içindeler. Aa inmiş biri. Oy. Oha.
Bu kim lan?
<laughs> Lan biri daha varmış. <laughs> Adam öldü, trende gidiyor ha. <laughs> Adam görünüyor mu haritada?
Adam baygın mı gidiyor?
Baygın gidiyor, bak bak harita şeye bak, adamı izle, haritaya bak.
İzlemiyorum ben.
<laughs> Adam gidiyor şu an.
Çıktım. Şefim sen burayı koyarsın.
<laughs> Tahtalı köye doğru Mefta. <laughs> Lan oğlum. Ama bunun şoförü yok.
Şu yönü çok iyi ya. Ne kadar sıkarsan sık patlamıyor.
Aynen. Bir de şoförü yok ya bunun. Şoförü olması lazım. Dur camı açalım da hava alsın biraz giderken. Durağa yaklaşınca kapatırız camları. <laughs> Dışarıdaki acaba içerideki içerideki camı ka- şey yapabiliyor mu ki?
Abi biz yeşil hatta mıyız şu an he? Süper hatlar.
Kapatabiliyor mu ki acaba? Sadece içeriden mi oluyor?
Aa dur.
Bizi Rozhok'ta indir abi, tamam mı?
Dur.
Ha, Rozhok'ta indir bizi.
Dur şuradan bir kapı açılsın.
Bunda mı iniyoruz?
Yok yok inmeyeceğim.
The bus is arriving.
Top kapı top kapı top kapı top kapı top kapı.
Good luck.
Abi top kapı gel gel top kapı top kapı. Bin bin kalkıyor bin. <laughs>
<laughs>
Şey koysak acaba şey yapar mı, çarpar mı?
Ona geçtim, bizi öldürüyor mu ki acaba?
Evet bir de öldürüyor mu, ona da bakmak lazım. Dur camları açalım.
Hadi ölürsek.
Hava alsın, korona var.
Camı açma bak, sonra giderken otobüsün içinde ölür, ne yaparım?
O ne lan? Aa, orada bir şey var. Onu alabiliyoruz mu? Durağa durakta inelim gel.
İnelim, inek.
Ona da bakalım. Ne lan?
Durağa gerek yok. İn.
Allah.
The bus is arriving.
Kapı varken niye şeyde camdan atlıyor? <laughs> Araca bak.
Ne bileyim, bir heveslendim, bir heyecan yaptım şu an.
Bu araç ne böyle? Uzay mekiği gibi aynı uçabiliyor mu lan acaba?
Ben süreyim mi?
Uçuyorsa var ya süper olur ya. Dur dur dur.
Aha.
Oo dur dur. Ben süreyim ben. İn bir. İn bir in.
Aa!
İn bir in. <laughs> Allah Allah.
Çok güzel.
Oo. Yapıştırıyoruz.
Eller yukarı.
<laughs>
Lan çok güzel bu.
Oy bayağı iyi ya.
Ana.
Geleceğin şeyi.
Abi benzin çok kötü yakıyor.
Bu çok yakıyor.
Çok iyi. Allah bismillah.
Oha.
Allah ne yaptın Oğuz?
Ne oluyor lan?
Araba. Arabayı havada bile kullanamıyorsun artık, düşün.
Oo fena ya.
Artık bir yere git de bir loot yapalım. Hadi.
<laughs> Bak geri geri.
Tabancayla geziyor.
Bu arada arkadaşlar araba gibi geri geri yakmıyor bakın. <laughs> İleri yakıyor.
Sürecek ben.
Selamun aleyküm.
Şuna sür şuna.
Marked a location.
Dur bakayım. O ne lan?
Gel atla atla bu.
Vursana. <laughs>
Vallahi tabancayla iş yapmaya çalışıyorum şurada ya.
Buna şey var mı acaba?
Ama çok zevkli, çok güzel.
Şey. Aa adam geliyor bak bak bak.
Havadan vuruyor. Aa, var ya bu öldürür bizi.
Marked a location.
Dur dur, mermi bitti. İki mermi dur.
Oy. Fena dönüyor ha.
Ya iki mermiyle de düşmezsin ha. Bir devam et. Sür sür.
Baksana ezilmiyor, altta kalıyor.
Aa, aa.
Alt, altta kalıyor, ezilmiyor. Gel.
Acayip ses çıkarıyor biliyor musun?
Ya buna da bu kornayı koymazsın ya. <laughs> Korna, arabayı teknolojik yapmışlar, korna rezalet.
<laughs> Hadi hadi sür.
Bildiğin araba kornası.
<laughs> Aha, burada da bir şey var.
O ne lan?
Dur bunu da ben kullanayım. Bu ne?
Planör bu ya. Planörü nasıl yapmışlar bir bakalım.
Ha, bırak o zaman.
Gel bir bunu da belki şey yapmışlardır.
Ya bu aracı bırakmasaydık.
Çarpacağız sanki.
Yok yok, ben bunu çözdüm artık.
O çarpmadım.
Hadi oğlum. Yükselt yükselt yükselt. Oha. Ne oldu lan öyle?
Ne ördün? Ağaca çarpmanın yardımıyla yükseklerde uçuyoruz. Aa adam var, dur şurada.
Marked a vehicle.
Nerede?
Şurada sol sol sol
Marked
Dur dur.
sol
Hiç
a vehicle.
sol git sol.
dur, hiç durmayalım. Dur, çarpacağız şimdi.
Ya orada değiliz zaten.
Ha.
O değil de rank kasmış gibi olduk ha.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dur, gücü arttır. Gücü arttır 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 arttır.
Eyvah eyvah eyvah. Ay yükselt yükselt yükselt. Hadi uç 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 artık.
Yüksel yüksel yüksel.
Vallahi sen bu işi çözmüşsün ha.
<laughs> Ben bu işler bizim işimiz.
Vallahi bak.
Vecihiyim ben, bilmiyor musun? Oo. La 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 la.
Biraz daha bebeğim nasıl sürüyorsun?
Oha oha oha.
Kaç bir de ben sürmeye çalışayım.
Bizde böyle. Bizde böyle işine geliyorsa. <laughs> Ağaçlar
Marked a location.
Oraya gidelim, şu oraya.
da. Hadi la hızlan la.
Artık uç.
Şuradan yükseliriz diye düşünüyorum.
Uç.
Aynen.
Aa, aynen.
Tamam, harita bizde.
Bir şey değil mi? Burada çatışma oluyor, tamam mı? Bak burada çatışma oluyor. Şu evin üstüne konsan kimse seni vuramaz.
<laughs> Aslında bununla uçup çatıya konacağım bir yere, o alanın ortasına.
Kimse de gelemez. Var ya çok iyi olur. Dur bakalım alana doğru gidelim.
Bunun gücü niye gitti la?
Bak düşersek ölürük bak.
Aa, aa benzin bitti.
Eyvah bismillahirrahmanirrahim. Dur dur dur. Abi dur.
Allahu Ekber, iniyoruz. <laughs> Benzin bitti.
Dur dur yavaş in yavaş.
Ha.
Ben bırakıyorum kendimi.
<laughs> Benzin.
Toros gel ne olursun gel Toros, gözünü seveyim.
<laughs> Lan bu ne? İnemiyorum. Ha, indim.
<laughs>
Aa, adamlar var, adamlar var.
Adam var dur.
Sola git, sola sola. Selamünaleyküm. Oy oy oy. Melike. Beni bloklama Melike.
Şerefsize bak.
Nereden sıkıyor la o?
Yere yattı dur.
Ha. Nerede la bu? Bombayı şöyle bir sallayayım. Ben yanaşıyorum bunlara. Oy.
Hayır ya hayır.
El bombasına oturdu. Biri daha var ama.
Bayıldı bak o bayıldı.
Hyper Pro biri daha var. Nerede la bu? Dikkat et ha, sisin içinde olabilir.
Hat şey geldi.
Aa, bunlarda bir kişi daha var. O gelmiş olabilir ha, dikkat et vallahi.
M yirmi dört var. M yirmi dört var.
Mini tambur şarjör ne lan?
Marked a location.
Pompalı şarjör mü?
La he. Neye takılıyor ki bu? Şunu ta. Aa dur bakayım.
Oo. Oo, elli mermi alıyor. Güzel.
Vay be. Dur bakayım şundan çarpışsak ne olur ki?
Dur dur, çık çık çık.
Gel abi.
Çık çık çık. Çık, öleceksin, çık.
Lan ezecek bu beni.
Oha.
Lan.
Ne oldu?
Bismillah. Havaya uçurdu beni.
Gel bir ver bana ver.
Gel. Derken.
<laughs> Niye indin? Aa dur dur dur.
Gel lan buraya.
Dur şunu deneyeceğim, dur. Ne olacak acaba? Çekil bir.
Allah aşkına.
Çekil. Arkasına onu da koy.
Durdu o. Aa bunlar durdu. İptal oldu bak. İptal oldu elma.
Aa, iptal oldu harbi. Lan o kadar şeyi boşa mı yaptık?
Aferin sana. Aç abi biz binelim.
Aa. <laughs>
Götür.
Sağdalar. Yukarıda bir yerde. Bir sisleyeyim mi içeriği? Bekle, girme.
Bu asansörden çıkayım mı?
Ya bu Hasan
Oo orada lan adam. Orada değil.
nerede nerede? Oo süpersin. İki tane <laughs> iki tane sıkabildim.
Oy.
<laughs>
Nasıl abi sen nasıl dört leşin var? Benim beş leşim var ama.
Aa, bir şey daha gelmiş. Bak bak. Nerede lan o? Dur dur. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey gelmiş. Oo, oo.
Abi sen birinci değilsin ki ben birinciyim ama olmuyor böyle ya.
<laughs> Sen sende de vardır muhtemelen.
Saçmalık. Report. Reportsun.
Aa, bir de kutlaması var.
We are number one.
Bir numara izliyor bak, görüyor musun? <laughs> Sonuçlar diyelim.
Reportsun ya.
<laughs>
Haksızlık bu.
Evet arkadaşlar, güzel bir inceleme videosu oldu. Ee, pek bir leşimiz yok ama beş bende dört mel pardon <laughs> dört bende beş Melike de var, killerini çalmış gibi oldum ama bayağı güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haritayı da size tanıtmış olduk. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.